Şimdi bir gün adam bir tanesi tam derenin kenarında yürürken bir elma buluyor derede. Bir ısırık atıyor, atar atmaz diyor ki ya bu elma kimin? Ben haram mı yedim diyor. Dereyi takip ediyor, ediyor, ediyor. Bakıyor orada adam bir tanesi pirifani yaşlı bir adam. Adama yanaşıyor ya böyle böyle akarsudan elma geldi ben de ısırdım bilmeden. Elma da senindir hakkını helal et diyor. Şimdi adam görmemiş böyle birisini. Demiş ki ben bunu kolay helal etmem. Bilmem kaç ay benim hizmetimde çalışacaksın. Allah Allah adam diyor yapma etme falan ama helallik var ortada mecbur. Adam tamam diyor. Bir ay, iki ay, üç ay, beş ay mühlet doluyor. Gidiyor adamın yanına diyor böyle böyle diyor. Artık hakkını helal etsen de ben gitsem. Adam diyor ki olmaz diyor. Sana diyor bir şartım daha var. E ne yapayım başka? Söyle diyor. Diyor ki böyle böyle benim bir kızım var. Kördür, sağırdır, topaldır. Onunla evlendiğin anda bu işi çözerim diyor. Sana hakkımı helal ederim diyor. Adam yapma etme bak bir elmanın ısırığıdır, şudur budur olmaz. Bunu yapacaksın. Bulmuş bir ya veli ya deli onu çözecek. Tamam diyor. Adam kadını görmeden nikahlanıyor. Daha sonra tam odaya girecek eşi orada. Odaya girmesiyle çıkması bir oluyor bu adamın. O yaşlı adam ev sahibi soruyor kızın babası. Ne oldu niye çıktın diyor. Vallahi diyor içerideki kız senin anlattığın kız değil. Sen bir elma için başıma neler açtın. Bir de yanlış kızla evlenirsek sen bizi bırakmazsın diyor. Sen dedin ki kız kördür. Kız sağırdır, kız topaldır. Vallahi içerideki kız ay parçası diyor. Diyor ki ben dedim ki kızım kördür, harama bakmamıştır. Kızım sağırdır, harama sağırdır. Kızım topaldır, harama yürümemiştir. İşte o hassasiyetten doğan insana İmam-ı Azam Ebu Hanife demişler rivayetlerde.